Evet, merhabalar. Bugün Kuzey T Kuzey yedi T Y T A Y T A B kitapçığı cevap anahtarını paylaşacağım. Siz buradan S S'inizi alıp S S aldıktan sonra da ıım, sorularınızı kontrol edebilirsiniz. Bu şimdi A kitapçığından direkt başlayalım. Bu A kitapçığı şöyle tam görünür bir şekilde almaya çalışıyorum. Bu A kitapçığı, burada B kitapçığı var. Biraz da kalayım. Siz videoyu durdurup üstesinden üstesinden ne ya üstünden geçebilirsiniz. Şimdi e, Kuzey yedi A Y T'nin cevap anahtarı. Bu A kitapçığıydı. Şimdi bir de B'ye geçelim. Evet, bu da B'nin de. Umarım size yarar dokunmuştur. Umarım sınavınız da iyi geçmiştir. İyi günler, iyi çalışmalar.